Almanya'da Metal İşçileri Sendikası IG Metall'in çağrısıyla binlerce çalışan iş bıraktı. Metal ve elektronik iş kollarında 3,8 milyon çalışanı ilgilendiren toplu sözleşme görüşmelerinin çıkmaza girmesi üzerine başlatılan uyarı grevi sebebiyle Kuzey Ren-Vestfalya eyaletindeki 15 iş yerinde 3000, Hessen ve Rheinland-Pfalz eyaletlerindeki 11 iş yerinde de 1500 çalışan iş bıraktı. Uyarı grevinin etkili olduğu işletmeler arasında Daimler, Airbus, Siemens ve Ford bulunuyor. İşçi sendikası %5,5 oranında ücret artışı talep ediyor. Yaşlı işçilere hitap eden yeni çalışma modelleri ve eğitime ilişkin düzenlemeler diğer talepler arasında yer alıyor. Baden-Württemberg eyaletinde yürütülen pazarlıklarda İşverenler Sendikası Mart ayından itibaren ücretlere %2,2'lik zam yapmayı önerdi. İşçi sendikası teklifi yetersiz olduğu gerekçesiyle reddetti. Uyarı grevlerinin önümüzdeki hafta devam edeceği belirtildi.